Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Olamaz. Uğur Böceği'nin gizli kimliği ortaya çıkmadan önce Hawk Moth'u durdurmamız lazım. Ana la la hızlı olmam lazım la. Uğur Böceği kaçırıldı arkadaş.
Aynen. Ula bu yaratık neden kaç?
Sizler de bu sıra kanalımıza abone olmayı arkadaşlar, tüm bildirim işaretlemeyi unutmayın. Videolarımızı da arkadaş beğeni, beğen, beğeni, Görmüş olduğunuz gibi Hawk Moth Uğur Böceği'ni kaçırmadan hemen kurtarmamız lazım dostlarım ya.
Beğeni.
Vallahi Hawk Moth'u mahvederim yoksa.
Ula Hawk Moth
göreceğiz gününü, bekle geliyorum. Şu silahları alalım arkadaş. Bütün silahları sandıktan aldım arkadaş. Mermilerini de doldurduk mu tamamdır. Geliyorum. Hawk Moth işi bit.
Hawk Moth'u yene. Hawk Moth yenilmez.
Yeneceğiz Johnny, yeneceğiz. Hem yenip hem göstereceğiz onun gününü. Bak oh, bu ne böyle? Hawk Moth yoksa arkadaşlar gibi tuvaletlerle bir işbirliği yapıyor.
Evet, bizimle işbirliği yapıyor. Beğenemedin mi? Yakında güçlü planlarımızla sizi yeneceğiz.
Öyle mi paşam? Al bakalım, bizi yenersin, göstereceğim ben size. Ulan bu ne kamp ateşi bab. Al bakalım. Ulan al lan. Alın bakalım. Size gidi kötüsü gibi de tuvaletler. Al bakalım. Alın bakalım arkadaşlar, bunları yapmamız lazım. Şu tiplere bak Johnny, gel.
Geliyorum ama da inanamıyorum. Nasıl olur ya? Sikibidi tuvalet aklı çok alakasız.
Harbi çok alakasız ya. Siz ne alakalar? Ula um tamamdır, şöyle seni alalım. Seni, seni alamadım, bir dakika.
Ula beni kime alıyorsun?
Ee, seni kim istedi biliyor musun? Ee, bu istedi vallahi billahi. Siz kapatmasınız desiniz siz ya. Gününüzü göreceksiniz ama hiç merak etmeyin. Elektriğinin etkisiyle böyle mahvolacaksınız, anladınız mı? Gel Johnny.
Ula ben düştüm, ne kadar şanssız bahtsız biriyim.
Ula harbi öylesin, ben gidip Johnny'ye bir yardım edeyim arkadaş. Gel lan buraya. Ula tut elimi.
Tut elimi. Buradan gide.
Ula üf üf lan üf üf. Lan ya üfle. Ula Üf üf.
Biraz daha üfle.
Üfle bak tamamdır. Vallahi Johnny ucuz kurtuldun. Gel bakalım geri dönelim. Yani bakalım şu an burada ne var? Ana buralar mı var? Alın bakalım. Ulan yine geldi. Al bakalım. Ula bir tünele girdik Johnny. Çok dikkatli olmamız lazım, tamam mı? Ula o Hawk Moth Uğur Böceği'nin gizli kimliğini öğrenmemesi. Benim bile öğrenmemek lazım. O yüzden arkadaşlar büyü yapacağız birbirimize. Değil mi Johnny?
Çok iyi bildiğim büyücü var.
Ula senin de her şey var. Tam bir bonus. Gel bakalım gidelim. Karşımıza neyin çıkacağını hiç ama hiç bilmiyorum. Ula yine mi siz la? Alın bakalım. Tamam yendik. Ula yukarıda bir sürü var Johnny, gel. Ala, ula yine mi siz la? Alın bakalım. Tamamdır, elektriğin etkisiyle mahvoldular. Ula şuradakilere keskin nişancı bir şekilde vurayım. Al bakalım. Şöyle bakalım, çekil. Ula buradan ben nasıl gideceğim arkadaşlar ya? Ula baksanıza lavlar mavlar var Johnny. Ula galiba bu aracı kullanacağım. Ula sen de arkama bin o zaman.
Tamam arkana bineyim o zaman.
Ula hayır. Ula Johnny ne kadar ağır adamsın la. Ula bir, bir bindim mi?
Bindim bindim hadi la.
Tamam. Ula arkadaşlar Johnny'nin yüküyle acaba çıkabilecek miyiz ki la? O zaman gidiyorum. Ula.
Ulan ne yaptın sen?
Ula ben bir şey yapmadım. Araç kapıya çarptı. Oh, merhabalar.
Siz de kimsiniz lan? Nasıl girdiniz buraya? İmkansız. Burada hiçbir şey yok.
Harbi hiçbir şey yok mu la? Var biliyoruz. Uğur böceğini kaçırdınız. Haksız mı?
Evet, evet haklı. Çok şey biliyorsunuz o zaman. Sikibidi tuvaletler öldürün.
Ne öldürün mü? Hiç sanmıyorum la. Hiç sanmıyorum. Alın bakalım. Gününüzü şöyle şöyle gösterelim. Allah yani buraya. Oh, bu da masum masum bize bakıyor. Hiç masum değilsin bu arada. Şu tipe sıfata bak la. Ula al bakalım. Al bakalım la. Al bakalım tamam.
Kapıyı bozdun lan.
O da sanki senin malın. Şuraya gel. Allah Allah. Psikopat mı nedir bu ya? Şöyle merdivenlerden çıkar. Aa, ala. Ula yukarıda bir sürü. Ula tamam ben iniyorum.
Niye iniyorsun? Oranın güvenliğini sağla ki ben çıkayım.
Aa sağ olasın. Ben zaten bunu yapmak için şey oldum. Neyse gideceğiz arkadaşlar. Uğur böceği için buna da katlanacağız. Alın bakalım, al bakalım. Şöyle gününüzü göstereyim bir güzel. Gününü gör bak. Oh, Allah durun. Al bakalım, al bakalım. Şöyle gününü gör. Oo. Şöyle hoppala kaçtık. Alın bakalım üçlü combo. Hoppa. Bam. Ula gelsene aşağı Johnny, ne yapıyorsun?
Yardım et la.
Ben buraya Uğur böceğini kurtarmaya mı geldim? Bebek bakacılığı mı?
Oh be, dünya var.
Evet Johnny, dünya var ve yuvarlak. Gel burada eğilim. Gel bakalım. Gitmeyeceğiz. Gideceğiz. Ulan gitmeyeceğiz dedim sen.
Gitmeyek o zaman. İyi, kim dedir?
Hadi o zaman dönelim. Kararımızı değil.
Ula gel la, ne yapıyor?
Ya sana fake yaptım. Gel gel Johnny, sana fake yaptım.
Ula bu nasıl fake la?
Alın bakalım. Gününüzü göstereceğim. Ulan buz buralar çok kaygan.
Farkındayım harbi kaygan.
Alın bakalım. Elektriğin etkisiyle mahvolun. Baba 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 tamamdır.
Ula bana da atacağım valla kaygan.
Johnny bak şimdi sana kayacağım. İzle izle bak.
Ula yapma yapma dur, çarpışırız.
Ulan bu da her şeye, şeye panik yapıyor. Panik atak. Rahatta kal Johnny, biz profesyoneliz.
Bayağı profesyonel.
Yani birazcık diyelim. Ula burada paten yapılır arkadaşlar. Baksanıza. Wow, wow. Ula kayık verdi şey yapalım.
Gel bakalım biraz eğlenelim.
Ula harbi verdi eyvallah Johnny. Birazcık eğlenelim. Bak bak arkadaş. Ula Tokyo Mokyo yapıyorum görüyor musun la? Ula mini moni. O başım dön. Ula başım dön.
Beni gördüğün için mi başın dön?
Ula ben hiç onun için düşünmemiştim Johnny la. Ula Johnny beni yine oyuna tuttun la. Hadi gidelim Uğur Böceği'ni kurtaracağız, yürü. Yoksa Uğur Böceği'nin gerçek kimliği ortaya çıkacak. Gel la oğlum bakalım la. Oğlum bakalım. Şöyle bir güzel gününüzü göstereyim ben sizin. Ve sizi yeneyim. Al bakalım şöyle hop beni lava iktirmeden ben seni lava iktireyim. Şöyle al bakalım. Oh hoppam. Şöyle arkadaşlar fake ata ata ilerliyorum ki fake'imi yesinler. Ula sen de mi fake? Ula fake. Fake ya fake durdur. Hoppala. Fake. Arkadaşlar fake atarak ilerliyorum. Seni de gel la buraya. Neyse gel al al al. Al bak al bakalım güle.
Acaba çatışma bitti mi la?
Vallahi yani Johnny. Ula sen ne yapıyorsun?
Ula çatışma bitti mi diye baktım da bitti galiba.
Tabii bitti, gel lan. Ana, psikopat mı nedir? Gel arkadaşlar o zaman şöyle gire. Oo, açıyorum. Bakalım burada yeni şey olabilir. Bakalım. Oh Hawk Moth. Ula Hawk Moth sen burada mıydın la? Ula bu kadar kolay yer mi yapılır? Kale mi yapılır?
Ulan sen nasıl girdin buraya? O kadar skibidi tuvaletlerle anlaştım. Bunlar da bir işe yaramadı. Benim siyah mutant adamlarımı getirmeliydim. Uğur Böceği'nin kimliğini öğrenecektim. Ama geç kalmamış da değil. Seni yendikten sonra onun kimliğini öğreneceğim. Ve seni gebertip onun önünde sergileyeceğim.
Ula beni bu sopayla mı gebe? Ula bu Hawk Moth çok hayal.
Hem hayalperest hem rüya perest.
İyi dedin la, iyi dedin. Ulan bekle lan o zaman. Tamam lan. Uğur Böceği hiç merak etme, seni kurtaracağız. Bu var ya bu hiçbir şey yapamaz. Black adamları da yok, mutant adamlar da yok görmüş olduğu gibi. O Black adam mutant adamları da çözeceğiz. Gel bakalım. Al bakalım, böyle gününü göstereceğim senin. O, o bayağı güçlü. Çok ama çok güçlü. Al bakalım.
Hadi yapabilirsin Tahdo, sana güveniyorum. Bu benim gizli kimliğimi öğrenmemeli. Arkadaşlar benim gizli kimliğimi öğrenirse ben çok çabuk yenilirim ve güçsüz olurum. O yüzden bunun yenilmesi lazım. Videoyu beğenin.
Ula daha da güçlen. Benim de gücüm al. İyi hadi bak.
Ulan abim dur, dur bir dakika ya valla. Ol bakalım seni yine ulan sen yine mi gittin? Ol bakalım. Hawk Moth sana gününü göstereceğim. Aa, ulan sopa da çok güçlü la. Sopayla dayak yemedim kalmıştı la. Ulan gel bakalım. Elektrik, elektrik, elektrik. Şöyle gününü göstereceğim seni eğer. Bekle sen bekle yani. Senin var ya gününü. Ulan Allah Allah kaç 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 kaç.
Gel bakalım çocuk. Seni var ya geberteceğim. Mahvolacaksın. Güçsüz gibisin ha. Ne diyorsun çocuk?
Aynen aynen kanka. Oğul, ulan dur dur bir dakika. Güçsüz müçsüz değilim. Al bakalım güçsüz müçsüz değilim. Sonra gününü göstermek için buradayım tamam mı? Al, bak, al bakalım. Ulan bir dakika bir dakika. Gel lan. Gel sen beni sopayla ben seni yumruğumla. Al bakalım böyle gör gününü. Gidiyordum la. Ulan çok fena karnıma vurdu.
Üç ay yatakmaya istiyorum.
Neyse lan şöyle iyi ki Uğur Böceği seni kurtar. Vallahi iyi bir seni Uğur Böceği sana bir şey yaptı mı? Tam yapacaktı herhalde, ben kurtardım yani. Bu var ya bu. Kesin seni gizli kimliğini öğrenmek için gibi tuvaletlerle anlaşma yaptı. Ve bunun devamı gelecek. En iyisi senin yanına Johnny'yi mi diksek? Yok çok riskli. En iyisi sen bizim köye gel ya Uğur Böceği ne olur ne olur. Ula arkadaşlar sizler sayenizde Uğur Böceği'ni kurtardık görmüş olduk. Sizler hala kanalımıza ve kanalımıza abone olun. Tüm bildirimleri videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görmüş olduk ki Uğur Böceği'ni kurtarmayı başardık. O Hawk Moth'u da yendik. Ulan sen niye hala tehlike bitti gelsene buraya.
İyi dedin, geliyorum la o zaman.
Ulan bu değişime bakıyordun Allah seni. Neyse arkadaşlar Uğur Böceği kurtarmamıza göre sen de o zaman bir şey yapmadığına göre arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Sizler bize destek verdiğiniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmasınlar. Arkadaşlar Uğur Böceği'yle beraber Uğur Böceği'nin evini yapacağız. O videoyu da beklemeyin. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Adios amigo.